Evet, selamlar, saygılar arkadaşlar. Şimdi artık bu arada sırada güzel görüntüler de paylaşalım. Tabii ki. Orduzu Tabiat Parkı'nın fuar alanı kısmındayız. Burası böyle. Peri Hanım da burada. Dilara Hanım bisikletiyle tabii ki her zamanki gibi şovunu yapıyor. Şöyle göstereyim biraz. Bu taraf şeyin tarafı değil yani göl iki parçadan oluşuyor. Bilenler biliyordur. Şöyle şuradan biraz göstereyim. Biz gölün ne tarafındayız? Batı tarafı mı diyebilirim. Bir de şurada gördüğünüz şuradaki yolun diğer tarafındaki bölüm var. Bu tarafı böyle gördüğünüz gibi ama maalesef şimdi yani göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum ama görüyorsunuz işte insanımız, bakın ağzına kadar çöp dolu. Ne diyeyim? Üzülsek bir türlü, üzülmesek bir türlü. Yani beddua bile etmek istemiyorum artık ya. Yani o derece nefret etmiş durumdayım. Burası fuar alanı. Burayı şöyle de hatırlayabilirsiniz. Burada Kayısı Festivali yapıldığı zaman mesela bu yol üzerine böyle minik dükkanlar kurulur. Yolun sonuna doğru da bir konser alanı hazırlanırdı. Burada çok güzel festivaller yapılırdı, konserler yapılırdı. <clears throat> Muhtemelen hatırlayacaksınızdır. Mişmiş Park fuar alanı. Şimdi biz buradan böyle yürüye yürüye gideceğiz. Buraya güzel bir şey yaptılar. Sahil kenar yolu diyebiliriz. Öyle bir yer yaptılar. Ayrıca yaşam merkezi de yapılıyor. Yani bir nevi gölü spor yaşam merkezi ile birleştirdiler. Güzel bir proje olacağa benziyor. Büyük bir kısmı bitti. Ama devam ediyor çalışmalar. Biz de böyle bugün buraya gelmişken görüntü alalım dedik. Sizlerle de paylaşalım. Yani arada sırada da dediğim gibi güzel görüntüler, güzel yerler paylaşacağız. Tabii ki güzellikler de var Malatya'da. Hem de fazlasıyla. Bakın şu karşı taraf yel değirmenini gördüğünüz alan minik bir hayvanat bahçesi. Aslında dönüşte oraya da uğrayıp oradan da görüntüler alabiliriz. Buradan bakıyorum. Deve kuşunu görebiliyorum.
Keçiler var. <coughs> Aslan vardı iki tane sanırım. Kurt var. Ama tabii bu hayvanat bahçesi olayı çok da biraz duygusal olarak soru işareti olan bir faaliyet. İnsanlar geliyor böyle kafesin arkasından hayvanlara ilginç ilginç hareketler falan yapıyorlar böyle. <laughs> Yani şimdi mesela ben aslan olsam, insanın biri geliyor böyle. Acayip acayip hareketler, bir şeyler. Ne tepki veririm bilmiyorum yani. Biraz sıkıcı bir video olabilir belki ama bu görüntülerin de tarihte yer etmesi güzel olacaktır. Bakın burada kamelyalar. Çok güzel böyle oturma yerleri var. Aynı şekilde sol tarafta da var böyle. Gölde karşıda bakın martılarla dolmuş bir göl, çok güzel. Gölün suyu yükseldi. Tabii Dilara Hanım orada. Bravo bravo. Keyfe kurban. Ey. Abi hayran. Kendine fotoğraf çek. Ne kadar güzel bir yer değil mi? Şimdi geliyorsun buraya çöp atıyorsun. Olacak iş mi yani? Ne gereği var? Burası yanlış bilmiyorsam ateş yakılması yasak bölgelerden. Dilara! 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 Yetişir misin lütfen? Dediğim gibi çalışmalar devam ediyor burada. Bakın bu sol taraf Gençlik Spor Yaşam Merkezi olarak yapılıyor. Büyük bir spor salonu var. Yüzme havuzu yapılacak, yapılıyor diye biliyorum. Park alanları yapılıyor. Muhtemelen tenis kortları yapılacaktır. Yani güzel bir gençlere hizmet edecek bir yer yapılıyor buraya da. Şimdi şöyle Pera Hanım'ı burada durdurmak durumundayız.
Dilara. Pera'ya bak. Pera'yı alır mısın? Burada demir teller var. Şöyle şimdi size buraya ek olarak daha sonradan yapılan yeni bölüme doğru ilerliyoruz. <coughs> Ben demir şeyden geçiremedim. Geçir şurada alırım yine. Çalışmalar devam ediyor. Burası uzun zamandır yani bir şey yapılmamış bir yerdi. Ben de böyle yani bura aslında çok güzel bir yer. Değerlendirilebilir diyordum. Çünkü böyle bir göl kenarında ne bir yürüme yeri vardı, ne bir oturma alanı vardı. Bakın iş makinesi de burada. Gördüğünüz bir çalışma devam ediyor. Şimdi hemen hızlıca sahil yolumuza geldik. Hop. Maalesef biraz iş makinesinin gürültüsü de gelecek. Bakın burada mesela şuraya bir bank koyulup oturulup göle bakılacak bir alanın bile olması gayet muhteşem bir şey. Bak ne kadar güzel bir yer. Şöyle göstereyim size hemen. Böyle bir genel görüntü alalım. Biraz da şu tarafa doğru yürüyüp bitireceğiz zaten. Bakın. Şöyle. Bu karşı arka taraf Orduzu zaten. Orduzu Mahallesi. Burası şu diğer kenarlara nazaran temiz. Yani bura biraz yeni. Yani temiz dediğim işte insanlar çöp atmamış. Umarım temiz de kullanılır. Bu iş biraz kültür işi. Biraz insanların düşünce yapısıyla da alakalı bence. Bunun eğitimle veya coğrafyayla da değil de böyle biraz aslında edinilen kültürle alakalı olabilir. Yetiştirilme tarzıyla alakalı olabilir ama yine de bence büyük oranda insanın kendi düşünce yapısı, hayata bakış açısıyla alakalı bir şey. Bir yere çöp atmak yani. Alan bu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın böyle ta karşı Tarafa doğru gidiyor. Güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar. Bisiklet yolu var. Yürüyüş yolu var. Oturma alanları var. Şimdi buralara masa niye koyulmamış diyeceksiniz. Yani işte bu da yine <laughs> biraz milletin burayı kirletmesinin önüne geçmek için yapılmış diye düşünüyorum. Şimdi buraya masa koysan gelecek, yiyecek, içecek, çöpünü bırakacak, gidecek. Umarım <clears throat> bu iş belli bir seviyeye gelir ülkemizde. Bakın kapalı spor salonumuz büyük oranda bitmiş durumda. Burada bir de işte benim çok haz etmediğim bir durum var. Adım başı düğün salonu yapıldı buraya. Yani burası şehir merkezinde bir tabiat parkı, orman alanı. Daha da büyüyerek ormanlaşabilecekken düğün salonu furyasına dönüştü burası. Yani burada mesela bazen bir düğüne geliyoruz. Adım başı düğün <laughs> salonu. Hepsinin sesleri bir de birbirine karışıyor. Evet. Bakın burada da böyle güzel bir alan yapmışlar. Muhtemelen yazın burada gençler oturacaklar. Dinlenecekler, sohbet edecekler. Gelip fotoğraf çekinecekler. Gayet güzel. Şurada da bir alan yapılmış. Ne olabilir burası? Belki buraya da böyle bir kaykay, bisiklet veya oturmayı arena gibi yapılmış. Güzel bir yer yapmışlar. Evet, Malatya Orduzu Gölü'nün kenarından görüntüler bu şekilde. Bakın. Güzel, gayet güzel yapılmış bir alan. Ne diyoruz her zaman? Hizmetin, güzel yapılan şeylerin hakkını vermek gerekir. Malatya'dan selamlar. Güzel bir martı uçuşuyla videomuza son veriyoruz.